Çıkış verildi ve yarış başladı. dört numarada Birsen, beş numarada Ouedraogo ilk engele doğru yaklaşıyorlar. Birsen engeli önce geçti Ouedraogo'ya göre. Gözlerimiz o ikisinde. Şimdi Ouedraogo yakalamış görünüyor. Birsen Engin hızını koruyabilecek mi? yüz metre tamamlandı. Birsen Engin ve Ouedraogo şu anda birinci ve ikinci gibi görünüyorlar. İkili arasındaki fark çok fazla açılmadı. Ouedraogo son iki yüz metreye doğru gerilirken Birsen Engin'in önünde gibi görünüyor değerli seyirciler. Son iki yüz metrenin içindeyiz. Ouedraogo son yüz metreye doğru yaklaşırken Birsen Engin arayı kapatma çabasında. Ouedraogo bu engele önde girdi. Birsen Engin yarışı bırakmış değil. Ouedraogo'nun hemen yanında Stine Tom, Norveçli sporcu da kovalıyor. Birsen Engin temposunu kaybetmeye başladı. Ouedraogo birinciliğe doğru koşuyor. Birsen Engin son engeli de geçti. Hızını koruyamıyor. Norveçli sporcu geliyor. Ouedraogo birinci oluyor. Birsen Engin üçüncü sırada yer aldı değerli seyirciler. İkinciliği Norveç'ten Stine Tomb alıyor. elli beş yetmiş dört Ouedraogo'nun derecesi elli altı on beşti Türkiye rekoru ama biraz geride kaldı. Ee, çıkar mı çıkmaz mı bu rekor, heyecanla bekliyoruz.